Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videonun daha başındayız. Uye ye ye. Bugün Bugün zombilere karşı hayatta kalmaya çalışacağız bu oyunda. Bu ne lan? Lan bu ne? Bu oyunda işte hayatta kalmaya çalışacağız zombilere karşı. Abone olup like atmayı unutmayın. Devam için on like yeterlidir. Buradan bize hemen blok al diyor. Yay alalım. Buradan çarpıya bas diyor. T M L bas diyor. İnşaat. Ok. Oku diyor. Buraya şuraya buraya böyle mi koyacağız? Savaş diyor. Dalga bir. Ben de yumruk atabiliyormuşum bu arada. E ben yumruk atabiliyorsam çok iyi zaten. Oo, elli lira. Bir de buradan bu ahşap kutu var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ha. Sana herhalde kılıç falan çıkartıyor. Gördüğünüz gibi okum oldu şu anda. Hediye geldi bu arada. Oha. He he savaş. Oha. Yalnız baya bir şey iyi. Ben çok güçlü vuruyorum zaten. Şöyle hemen vuralım hepsini. Uy. Dalga dalga geleceksiniz lan. Gel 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 gel. Baya iyiyiz yalnız, bu dalgalar durmaz böyle giderse. Hayır zombi. Bunlar hasar almıyor değil mi? Şunlar. Ben çok güçlü vuruyorum ki. Zengin olduk <laughs> amına koyayım. Wow. Neyse durdur bir. Bunları buradan kaldıramıyoruz mu? Ha. Bunlar kalsın ya burada. Bu ne, altın sandık diyor. Robux'luymuş. Başka burada ücretsiz bir şey var. Ha, oyunu oyna diyor. Bu ok elimde kaldı benim. Neyse kalsın okla. Mağazaya gidelim hemen. Blok. Ee, buradan diken almaya gerek var mı ki? Bence yok. Şuradan blok alalım. Bir tane bundan alalım.
İki tane de yay alalım. Sonra temele gidelim. Ee, bunu gel sen. Sen burada kal. Diğer sen de burası iyi. Oy. O değil de kardeşim sen. Bir de sen gel. İnşaat. Sen de buraya gel. Diğer arkadaşın da buraya gelsin. Sen sil buradan. Sen de bunun yanına gel. Ee, sen de orada önde kaldın. Seni de alalım. Abiniz Osmanlı taktiği yapıyor. <laughs> Sen de burada biraz yamuk oldu ama onu düzeltirim ileriki zamanlarda. Şimdi savaş başlatmayacağım. Şurada kutum vardı. Ha, dört dakika varmış açılmasına. Savaş. Dalga bir. Bir tane adam çok basit. Hadi lao. Evet, basit şu anda. Şu oklar az vuruyor ya. Harbiden. Ben güçlü vuruyorum baya. Ama şu dediğim gibi oklar baya bir az vuruyor. Mağazada ne var bu arada? Mağaza, mağaza. Ücretsiz demiş. Bir dakika sonra böyle bir şey açıyormuşuz. Anladığım kadarıyla. Ee, bu arada abone olup like atmayı unutmayın ha. Adam olun, sizin için video çekiyoruz burada. Lan ne oluyor orada? Lan ne oluyor? Bunlara vuracağız mı acaba? Biz herhalde bu blokları savunmaya falan çalışıyoruz. Hayır. İki tane okum kırılmış. Herhalde harbiden bu blokları sav... O ne? Onu yenemeyiz. Saldırın. Saldırın dostum, herkese saldırın. Aa! Dur dur. Bu blokları mı öldürmeye çalışıyorlar yoksa buradaki oku mu? Herhalde her şeyi yıkmaya çalışıyorlar. Bence öyle anladım. Ee, sana iki dakika kalmış. Mağazaya gidelim o zaman. Diken var. Merak ettim. İki tane alacağım. Bir tane ok. Çünkü oklarımız gitti. Yo, gitmemiş, oklarımız burada. Ben niye bunları yok oldu olarak gördüm? Dikenler de şuraya diken. Diğerki de bunun yanına. Am yanına. Ha, yanına. Savaş. Bu dikenler ne işe yarıyormuş merak ettim. Bu ne la? Şunu öldürün. Dostlar onu öldürün.
Dikenler bayağı işe yarıyor galiba. Neyse ya, onu boş ver. Oha, dikenler herhalde bayağı bir işe yarıyor yalnız. O zaman öne full diken çekek. Bence. Bence öne full diken çekek. Şuna da vurun. Bayağı bir işe yarıyormuş dikenler. Siz burada dalga yapın. Ben de o sırada mağazadan diken alayım. Para getirin lan. Hah, mağaza. Bir tane diken daha. Yayı alırım da yay. Ha, bir saatmiş lan. Ben bir dakika sandım bunu. Neyse. Lan ne oluyor? Ölmek üzere de boş ver. Hayır. Kara geceler. <gasps> Aa, burada canımız varmış lan bizim. Dalgayı durdur. Ha, yıkılıyor bunlar ama dalgadayken yıkılıyor. Normalde yıkılmıyorlar. Tamam, şuraları da kaplayalım şöyle. Güzel. Şeker geldi bana. Bu şekerlerle ne oluyor merak ettim. Ee, pinata kutusu. E bunlar Robux'lu. Aa! Bundan al lan. yüz şekere vallahi bir şey aldık. Güzele de benziyor. E nerede kutumuz? Silah açtık bu arada. Ne çıkacak? Bıçak çıktı. İyi. Ben bıçağı kullanasım var yani. Uy. Kara geceler üzerime titreyen. <laughs> Evet, aa buradaymış lan kutumuz. Evet arkadaşlar, açtık. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ya orada bomba gibi bir şey gördüm de bu çıktı ya. iki x çıkmış. İşe yarar bu arada. Bunları buraya koyacağım. Lan ha. Savaşı bir başlatalım bakalım. Ben zaten öldürüyorum da bunları. Kılıç daha iyiymiş bu arada.
Vur vur vur. Şurayı da şey yapacağım. Daha da genişleteceğim. İçeride can varmış çünkü ben onu tahmin edemedim. Ben de bunlar neye gidiyor diyorum. Meğer ki içeride can varmış. Lalalala. Bunları hemen bıçaklayalım şöyle. <laughs> Katil değilim. Zombi katiliyim la. Bunlar halleder galiba. Ben bir şey merak ettim. Hmm. Oo. Neyse boş ver, merak yok. Full diken. Bütün paramı dikenlere yatıracağım. Dikenler önemli kardeşim. Oy, bunlar sıkıntıymış bak. Bir dakika durdurun. Ben şu dikenleri şuraya, şuraya, bir de buraya. Uyumsuz oldu, orayı da yaparız. Biraz da ok mu alsam diyorum da. Bir savaşak. Nasıl olacak? Lan dikenli yerden geç lan. Öldürürüm şimdi. Bir bakalım dikenli, dikenler nasıl hasar? Bayağı bir hasar veriyor dikenler bu arada. Bayağı veriyor hasar. Güzel oyunmuş lan, ben sevdim bu oyunu. Oynanır yani. Ama şu pinyata şekerinden çok güzel şey çıkmadı ya. yüz şeker aldık da o kadar güzel şey çıkmadı. Bu dikenler işe yarıyor mu acaba? Yarıyor, yaramaz olur mu? Yarar tabii ki de işe. Hmm, kara kara düşünüyorum sana. Kara kara. Kara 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 kara. Hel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 e. Aklıma o geldi ya. Bak bu dikenler tek de öldürüyor diyebiliriz. Dur dur. Valla saldırı olacaktı. Mağazaya gideyim. Bence buradan iki diken alayım. Buradan eve gideyim. İnşaata basayım. Bu dikenleri evimin önüne şöyle koyayım. Tamam mı? Bir de bir daha mağazaya gideyim. Buradan bir tane ok alayım. Tamam mı? Evime gideyim.
Bu oku da şuraya koyduk mu artık daha da korumalı bir canımız var. Bu adam blok da eklemiş sanki canı ama. Yok, blok eklememiş. Ha yo, bu ne? Neyse boş ver. Bayağı bir geliştirdik yalnız. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Devam için on like yeterlidir. Abone olmazsanız gece evinize gelirim. Neyse o zaman görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.